Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kendisine yeni bir danışman atadı. Bu danışmanı da Cumhuriyet Halk Partili değil. Gökşen Anıl Ulukuş, Ulukuş Zafer Partisi ve Ay Yıldız Hareketi ile, ülkücü bir hareketle simgeleşmiş bir isim. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi yine dışarıdan C H P'li olmayan bir ismi aldı. Herhalde Kemal Bey Cumhuriyet Halk Partisi'nde Cumhuriyet Halk Partili bırakmamaya yemin etti. O azimle devam ediyor. Partide partili kalmadı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir siyasi parti olduğunu, siyasi partilerin bir holding gibi yönetilemeyeceğini, bir profesyonel ordularla oradan buradan insanlar alınamayacağını, bir dünya görüşü meselesi olduğunu, aynı dünya görüşüne sahip insanlardan donanımlı olanların bir yerlere gelip halka kendi dünya görüşünün doğrularını anlatıp halkı ikna etmek ve kendi dünya görüşünü bu ülkede egemen kılmak için mücadele edersin. Bir ülkücüyle biz hangi dünya görüşünü paylaşıyoruz da o insan da bize neyi katacak Allah aşkına ya. Bu genel başkan gerçekten bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni bitirmek üzere yemin etti herhalde.